Van yirmi üç Ekim Pazar günü yedi nokta iki şiddetinde bir depremle sarsıldı. Ölü ve yaralı sayısı depremin üzerinden üç gün geçmesine rağmen halen net değil. AK Parti İstanbul İl Başkanlığı Koordinasyonu'nda Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerin katılımıyla başlatılan dev yardım kampanyasına Zeytinburnu Belediyesi de katıldı. Van yedi nokta iki büyüklüğünde depremle sarsıldı. Şu ana kadar üç yüze yakın ölü ve bine yakın yaralı var ve onlarca insan da evsiz kaldı. Zeytinburnu Belediyesi bu duruma sessiz kalmadı ve hazırladığı bu tırla Van halkı için saat beş sularında bugün yola çıkacak. Van için hazırlanan malzemeler arasında kuru gıdalar, pirinç, nohut, kuru fasulye, yağ, kadın pedi ve çocuk bezi yer alıyor. Bunun dışında giyecek ve battaniye ve ısıtıcılar da mevcut. Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın da afetzede Van halkı için hazırlanan tırla yakından ilgilendi. Başkanım, Van yedi nokta ikilik depremle sarsıldı. Zeytinburnu Belediyesi olarak siz de afetzede vatandaşlar için harekete geçtiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle Van'da bu acıyı yaşamış olan kardeşlerimize geçmiş olsun diliyorum. Ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Çok güzel bir milletimiz var. Gerçekten böyle bir ülkede yaşamak ve böyle bir milletin çocuğu olmak iftihar vesilesi bir durum. Biz Zeytinburnu'nda yardımla ilgili startı verdiğimiz andan itibaren olağanüstü bir destekle karşılaştık. Trakyalısı, Egelisi, Akdenizlisi, İç Anadolu'lusu, Doğulusu, Güneydoğu Anadolu'lusu, Karadenizlisi, yani seksen bir vilayet e, kucakladı Van'ı. Biz de bugün e, işte tırlarımızı yola çıkarıyoruz. İstanbul'daki AK Partili belediyeler olarak e, üçüncü grup kafile bugün e, yola çıkacak. İlk çıkanlar zaten e, VAN'A ulaştı. Ya ben bu millete müteşekkirim.
Ee, inanılmaz bir özveri örneği gösteriliyor. Hangi kapıyı çaldıysak, hatta biz kapıları çalmadan e, insanlarımız kendileri e, bize geldiler, yardım etmek istediklerini, bizlerin aracı olmasını arzu ettiler. Şimdi işte burada gördüğünüz gibi bir e, tırımız burada e, yükleniyor.
Zeytinburnu Belediyesi'nin hazırladığı yardım malzemeleri tıra yüklendikten sonra tüm belediyelerin araçları Çamlıca gişelerinde buluştu. Bu buluşmada AK Parti İstanbul İl Başkanı Aziz Babuşçu ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş da yer aldı.
Doğal afetler, deprem gibi felaketler, deprem coğrafyası olan ülkemizde karşılaşmayı hiç ummadığımız ama karşılaştığımız anlarda da bu toplumun yardımlaşma duygularının, dayanışma duygularının zirveye çıktığı, adeta doğal bir refleks olarak hemen harekete geçtiği zaman dilimleridir.
Gün bugün. Kardeşlik günü. Türkiye bu duyarlılığı gösterdi. yetmiş dört milyon büyük bir ailenin bireyleri, fertleri olarak ayağımıza bir yerde diken battığı zaman vücudun hissetmesi gibi her noktada bu sıkıntıları hisseden tüm yurttaşlarımız, sivil toplum örgütlerimiz, belediyelerimiz gönülden destek verme yarışına girdiler.
VAN'A giden yardım konvoyunda ilk aracı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş kullandı. Yanında AK Parti İstanbul İl Başkanı Aziz Babuşçu da vardı. İçerisinde çadır, battaniye, kışlık giyecek, gıda paketi, su, çocuk bezi gibi yardımlarla dolu tırlar toplu olarak bölgeye gitmek üzere yola çıktı. Van için düzenlenen yardım kampanyası kapsamında Zeytinburnu Belediyesi ek olarak önümüzdeki günlerde bölgeye otuz bin battaniye gönderecek.